Emre hayırlı işler.
Sağ ol Sadık Hocam, hoş geldin.
Neler satıyor? Armut.
Ne var? Deveci armutu var. Lahana var sarmalık.
Şu demsar ne?
O da bizim firma hocam.
He, tamam.
Markamız yani. Salçamız var, kerevizimiz var, domates kurusu.
Maşallah hep şey var.
Nohut var, börülce var.
Evet.
Patlıcan kurumuz var.
He. Satıyor mu? İyi, güzel.
Patlıcan kurusu bayağı sağlam. Gel koy o yana. Al abla. Olur bak, şundan olur yirmi. Hey. Oğlum bak teminden parası verildi. Dışarıda gelen
Ömer Bey hayırlı işler.
Tamam hocam.
Mal azalmış ya.
Azaldı hocam, bitiyor herhalde.
Sattın mı hepsini?
Evet. Ya, satmadık da azdı zaten.
Tamam. Hacı amca, hayırlı işler, nasılsın?
Ben iyiyim hocam, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Şükür şükür.
Oğlanla görüşüyor mu?
Oğlanla görüşüyorum. Nasip olursa gelecek haftaya. Hem görüşün burada.
Görüşem ya.
Hem kamerayı onu al.
Onu söyle.
Hem
Sadık hocam seninle görüşmek istiyor de.
Evet, hem tanışın.
Tanışam. Tamam.
Hadi sağ ol.
Başka yaramaz ki. Bak, şu adam görüyor musun? Bir de adamın diye memlekette gel. Kim kim? Bak bu da çok çocuk besliyor. Buraya gel lan. Lan buraya gel ya. Lan oğlum buraya gel. Buraya gel sen ya. Niye pas geçiyorsun sen bana? Borcumuz mu var sana? Hayır bu. Oğlum borcumuz mu var sana? Niye gelmiyorsun?
Aynen aynen. Hayırlı işler. Maşallah satmışsın çoğuna.
Pazarımız iyi.
İyi mi? Memnun musun? Tamam.
Eşten dosttan sağ olsun.
Hanıma diyorum. Bir de gömmesine gidiyor.
Kime? Köylüleri mi? Çekeyim.
Çek çek.
<laughs> Arkandaki de benim komşu olur ha.
Çek.
<laughs> O uyu arkasından.
Çek akrabamı da çek.
Tamam. <laughs> Sayın bu kabakları satamıyor mu ya?
Satıyoruz hocam inşallah ya.
Satıyor mu?
Abi.
Ama bak pazarda senden fazla kabak satan yok.
Evet.
Çok güzel kabaklar.
Organik hocam kabaklar.
Evet.
Kendi mahsulümüz. Bizde alıp satma yok.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Senin kaynaya fırça attım ben az önce. Kaynana kaynana. Çekme diyor, beni bağırıyor. Sen de Mustafa.
Açılışı gel ha.
Gelecek. Mustafa'yı şikayet ettim sen dedim.